Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün 4 Kasım 2024 günlerden pazartesi. Kasım ayına başladık. Enflasyon oranları açıklandı. Herkesin ısrarla beklediği faiz oranlarını da etkileyebilecek bir enflasyon ayında maalesef beklentilerin üzerinde bir enflasyon oranı açıklandı. Burada benim bu videoyu yapmamdaki amaç çok değerli üstadlarımız, işi bilenler, herkes Twitter'da özellikle sosyal medyada enflasyonla ilgili yorumlarını yapıyorlar. Genelde paylaşımlar evet yıllık %48,58 enflasyon geldi. Aylık bazda da %2,88 arttı gibi hep haberler bundan ibaret. Ben burada biraz daha detaya girip hem size bununla ilgili birkaç bilgi vermek hem de belki araştırmalarında kullanacak, bunu belki bir yayın çıkaracak olan arkadaşlarımız nereden nasıl araştırma yapması gerekiyorsa onunla ilgili size ufak bir bilgi vermiş olayım. Bugün enflasyon rakamları dediğim gibi yıllık %48,58, aylık bazda da Ekim ayı bazında da %2,88 olarak geldi. Benim buradaki amacım biraz daha detaylara inmek açıkçası. Bu TÜİK'in sitesinde buna tabi ister inanırsınız ister inanmazsınız, güvenmeyen çok kişi var tabi buraya ama bir araştırma konusu olacaksa devletin resmi kaynağı deyip burayı kaynak olarak gösterilebilecek tek yer. Bunun dışında ENAG kendi enflasyonunu araştırmasına göre yayınlıyor. Genelde TÜİK'ten biraz daha yukarıda çıkıyor. Bir de İstanbul Ticaret Odası'nın yayınlamış olduğu enflasyon oranı var. Bu da Türkiye değil de İstanbul'un enflasyon oranını yayınlıyor. Burada da zaten İstanbul'un enflasyonu genelde Türkiye'ye de eşdeğer olmuş oluyor. Diğer iki kurum, söylediğim iki kurum genelde TÜİK'ten yüksek oranda bir enflasyon oranı belirtiyorlar. Tabii ki hangisi daha gerçekçi derseniz onlar daha gerçekçi oluyor. Artık <clears throat> TÜİK'e çok fazla güvenin kalmadığını, çok fazla inancın kalmadığını hepimiz biliyoruz. Ancak baktığımız zaman da devletin tek yetkili resmi kurumu TÜİK. Burada <clears throat> enflasyon rakamlarını bu şekilde görebilirsiniz. Biraz daha aşağıya indiğinizde zaten bu enflasyonla ilgili bilgileri ana sayfadan hemen görebiliyorsunuz. Çok böyle detaylı kapsam isteyen arkadaşlar burada bakın Excel veya Word şeklinde bu oranları, ağırlıkları sepet listesinde daha önce burada hangi malı hangi ağırlıkla enflasyon sepetine ekledikleri yer alıyordu. Artık uzun bir süredir bunu vermiyorlar. İçinde çok eğlenceli ürünler vardı. Bu Klişeleşmiş işte ya enflasyon sepetine de tenis topu veya işte pinpon topu konulur mu gibisinden. Gerçekten birçok sepette pinpon topu yoktu benim baktığım çoğu sepette ama öyle ürünler vardı ki arkadaşlar, yani raptiyesinden tenis topu tutacağına kadar falan, böyle tenis toplarını koyduğunuz sepete kadar falan böyle acayip acayip ürünler yer alıyordu. Tabii ki bunların ağırlıkları biraz düşük oluyordu ama yüksek olan ağırlıktaki ürünlerin bile biraz saçma sapan olduğunu görebilirsiniz. Yani ben bir ara baktığım raporda fön makinesinin biraz yüksek bir ağırlıkla yer aldığını görmüştüm. Hani hangi ay fön makinesi çok bir satış yapılmış olabilir ya da neyi etkilemiş olabilir? Düşündüm, işin içinden çıkamadım açıkçası. Sonra bu listeyi kaldırdılar. Çok spekülasyon oldu dediler, polemik oldu dediler. Oradan da bizi mahrum ettiler açıkçası. Güzel bir şey oluyordu yani, bilgi kaynağı oluyordu. Burada grafik olarak TÜFE'nin değişimini görüyorsunuz. Son oranımız geçtiğimiz ay 49.38'di. Bu ay 48.58'e geldi. Yaklaşık 1 puan gibi, 0.80 puan bir düşüşle karşı karşıyayız yıllık enflasyonda, ama işin rengi aylık enflasyonda değişiyor. Biraz daha aşağıya indiğimizde TÜFE'nin şu ortada yer aldığı kırmızı çizgi, bunun altında artış olanlar var, üstünde artış olanlar var. Burada dikkat çekmesini istediğim şey bir eğitim. %93.66 ile yıllık bazda. Bunu zaten daha fazla işte çoluğu çocuğu okutanlar, özellikle kendi okula gitmek isteyenler, gidenler, özel okula gidenler özellikle. Burada ben de yüksek lisans fiyatları araştırdığımda geçen seneyle bu sene fiyatları arasında dağlar kadar fark olduğunu görüyorum. Yani %100'e yakın değil, belki daha fazla. Konut fiyatlarında bir artış söz konusu. Zaten geçtiğimiz seneden beri konuşuyoruz. İşte aldığımız bir konut, işte 500 bine aldım 2 milyon oldu. 1,5 milyon aldım 4 milyon oldu gibi. Bunları da konuşuyoruz. Aslında buradaki oran da %89 değil de bence daha fazla. Bu tabii benim yorumum açıkçası. Lokanta ve oteller, evet. Dışarıda yemek yediğimiz, restoranlarda yediğimiz yemekler artık en basit bir tavuk yemeği bile, İstanbul için konuşuyorum, bir yerde 450-500 lira bir parça ufak. Yanına bir içecek içtiğiniz aldığınız zaman 600 liralara varan hesaplar ödüyorsunuz artık. Bu sebeple biraz da buradaki artışı da çok yaşamış oluyoruz. Alkollü içecekler ve tütün. Burada da işte alkollü içecekler ve daha çok sigara içenler bunu daha iyi bilecekler. Burada da bir artış var. Sağlık alanında artışlarımız var.
En düşük artışsa ulaştırma kaleminden gelmiş. %26.14 yıllık bazda. Artık insanlar herhalde ulaştırma tarafını otobüs, uçak falan çok kullanmıyor mu diye düşünüyorlar. Ne yapıyorlarsa. Burada daha düşük bir artış görüyoruz. Ekim ayı bazına indiğimizde aylık bazda bakın ulaştırma geçtiğimiz aya göre 0,54, hatta fiyatların düştüğünü söylüyor. Var mı acaba burada işte ben şöyle bir ulaşım sağlıyorum uçakla, otobüsle ya da neyse. İşte geçen ay fiyatı şu kadar 100 liraydı, bu ay işte 99 liraya düştü gibi bir şey söyleyen birisi var mı? Varsa da lütfen bu videonun yorumuna yazsın. Alkollü içecekler ve tütünde yani bir değişiklik olmamış diyebiliriz geçtiğimiz aydan. Eğitimde bir değişiklik olmamış diyebiliriz. Yukarıyla kıyasladığımızda yukarısı yıllık. Burası daha çok geçtiğimiz aya göre yani aylık bazda olan artışları gösteriyor. Burada en çok TÜFE aylık bazda 2.88, ona eşit gelen sağlık alanında %2.88, konut %2.93 artış var. Giyim ve ayakkabı, yani yaz ayının bitmesi, kışın soğukların başlamasıyla herkesin bir kılık, kıyafet, ayakkabı, giyimini, kuşamını değiştirmesiyle burada artan bir talepten oluşan bir enflasyon artışı görüyoruz. Haberleşme benim dikkatimi çekiyor. Çünkü çoğu kişi çevremde zaten hepi topu 3 tane operatör var doğru düzgün herkesin kullandığı. Bu operatörlerden de özellikle tarife süresi dolanlar, işte ben geçen sene 180 liraya kullanıyordum, bu şimdi 450 lira fiyat çekiyorlar gibi söylemler çok artmaya başladı. Dolayısıyla burada da bir artışın olduğunu görmekteyiz. Yani burada demek istediğim aslında evet, Twitter'da, sosyal medyanın her yerinde evet aylık bu kadar arttı, yıllık bu kadar arttı deniliyor. Ancak burada biraz daha detaylara inmiş olalım ki hangi alanda, hangi sektörde ne kadar artış olanı, o artış oranı olduğunu görmenizi istedim açıkçası. Buradan da şöyle küçük bir tablo paylaşayım sizlerle. Bu tablo mavi çizgi bizim enflasyon oranımız, yıllık enflasyonumuz. Kırmızı çizgi de bizim politika faizimiz. Politika faizimiz biliyorsunuz belli bir süredir, 6-7 aydır, yani Mart ayından beridir. %50 de sabit. Enflasyon çıktı, indi, çıktı, indi gibi. En son %48-58'de. Bizim buradaki beklentimiz neydi? Son birkaç ay, özellikle Ağustos ayından sonra enflasyonun biraz daha düşük gelmesi ve politika faizinde enflasyona bağlı olarak biraz daha geriye çekilmesi, artık piyasanın gerçekten canlanmasıydı. Maalesef bu olmadı. 2 aydır da özellikle burada hep şu söylem oluyor, işte sıkılaştırma politikası çok iyi gidiyor. Para piyasası politikamız harika gidiyor deniliyor ama burada pek öyle olmadığı anlaşılıyor. Çünkü Hemen hemen faiz oranlarıyla başa baş bir enflasyon görüyoruz burada. Dolayısıyla faiz indirimlerine yol açabilecek herhangi bir veri de burada elimizde maalesef ki yok. Dolayısıyla faiz indirimlerini bir süre daha beklemek zorunda kalacağız. Bu artık geçtiğimiz ay Ocak ve Şubat'a ertelendi diye <clears throat> konuşuldu. Ama belki de bu açıklamayla Mart ayına ertelenecek. Bunu da önümüzdeki dönemde tekrar görmüş olacağız. <clears throat> Buradaki yorumlarımdan sadece şunu söylemek istiyorum. Daha önceki süreçte işte kamudaki servislerin kaldırılması, kamuda fazla gereksiz tüketimlerin azaltılması gibi şeylerle işte bu enflasyonun önüne geçilmeye çalışıldı. Ama bu açıklanan enflasyonlarla belli ki bunların uygulanmadığını bence çok net görüyoruz. Burada kamu alanında özellikle tasarruf tedbirlerinin daha fazla arttırılması gerektiğini düşünüyorum ben. Bir de kamu alanından yapılacak olan işte bu yeniden değerleme oranlarını herkes duymuştur. Bunların daha çok enflasyonla başa baş gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü burada enflasyon %48 ise sizin de bu yeniden değerleme oranlarını hadi bilemediniz politika faizi %50 oranında yapın ama bunu gidip de %80, %90 yaptıkları zaman işin bir cazibesi kalmıyor açıkçası. Yani söylemlerle uygulananlar açıkçası birbirini tutmuyor. Tutmadığı sürece de biz bu enflasyon belasıyla bu şekilde maalesef ki baş edememiş olacağız. Enflasyonun düşmüyor olması faiz oranlarını da düşürmeye engel teşkil ediyor. Bu sebeple de eğer enflasyon düşmeden faizi düşürmeye kalkarsak geçtiğimiz 2 sene önceki sarmala girmiş olacağız. Bunu da kimse istemeyecek. Burada tabii hemen bir bu faiz, yani enflasyonun açıklanması, bunları da destekleyici bir siyasi olayların başlaması burada da endeksi bugün %2,5 civarında bir düşüşe itti. Burada alt tarafta endeks buradaki duvarı, desteği 8600'ler civarını dövmeye devam ediyor. Şuradaki boşlukta bir çırpınışlarına devam ediyor. Burayı aşağıya kırarsa baş aşağı gitme olasılığı çok fazla. Ümidimiz buradan 8600'ler civarından tekrar yukarı dönmesi. Eğer buradan dönmeyecek olursa BIST yatırımcısına ve BIST fonları yatırımcısına sabırlar dilemekten başka çaremiz de kalmıyor. Bugün sizlere böyle bir kısa bir enflasyonla ilgili bir video paylaşmak istedim. Umarım paylaşım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Yarın umarım daha güzel bir güne uyanmış oluruz. Hoşça kalın.